Başlattım.
Arkadaşlar bugün doğa videosu izleyeceğiz birlikte. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dakikalık bir video olacak. Videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar Instagram'da da Uygar'ı takip edebilirsiniz. İsmini söyle.
Arkadaşlar benim Instagram'dan hesabım yok, ismim de yok.
Arkadaşlar ben bilmiyordum. Arkadaşlar bu videoların hepsini Finike'de çekiyoruz. 2 gün sonra canlı yayın açabiliriz arkadaşlar.
Ama toprak olmayacak.
Belki olmayabilirim. Belki olabilirim arkadaşlar. Uygar Finike'ye geri gelirse birlikte canlı yayın açacağız. Orada Vapor, yani Brawl Stars, PUBG videoları çekecek arkadaşlar. Belki çekersek benim tabletimden Clash Royale'de çekebiliriz arkadaşlar. O videoyu da izlerseniz sizin için sevinirim.
Başladım.
Birlikte bir video daha izleyeceğiz. Arkadaşlar bu kadar fazla taşa gerek var mı? Yorumlara yazar mısınız? Biz böyle hiç doğada yemek falan pişirmedik de. Uygar'la.
Tek mangallarda pişirdik.
Mangallarda böyle yani şeyler yaptık. Siz hiç böyle yerlere gittiniz mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu videoyu 30.000 like yaparsak yarın 2 video daha çekebiliriz arkadaşlar. 7 tane short'u zaten çekeceğiz. Arkadaşlar reklam geldi. Ben durdurduk arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar yani reklam gelince durduruyoruz. Onu bir şey sanmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Adamın bacakları da çok kaslı. Elleri de hızlıca kırıyor.
Arkadaşlar bilmeyenler için bugün bu adam kuzu pirzola yapacak.
Arkadaşlar adam o kadar fazla video çekmiş, o kadar fazla doğada yaşamış ki adam iki tane odunu ayağıyla çat diye kırabiliyor arkadaşlar. Ben şunun kısasını bile ayağımla kıramam arkadaşlar.
Ama ben kırabilirim.
Arkadaşlar yarın belki Brawl Stars videosu da atabiliriz. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
7 saniye oldu şu an. Oh, çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar Tuna Tavus bunu tek ısırıkta yer diyenler beğeni, yiyemez diyenler abone olabilir mi?
Arkadaşlar abimiz çok iyi yapıyor eti.
Başlat. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Videonun uzun zamanı, daha 9. dakikadayız. Üzülmeyin. 13. dakikaya kadar başka bir gün çekeceğiz. Hadi görüşürüz. Bay bay.